Merhaba. Zeytin sahalarının madenciliğe açılmasını öngören torba yasa ne yazık ki Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi ve resmi gazeteden yayınlandıktan sonra da yürürlüğe girecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan oylamada 199'a karşı 255 oyla Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin oylarıyla kabul edildi. Aslında daha önce de anlatmıştım bu taslak, bu benzeri düzenleme daha önce 10 kez gündeme getirilmiş. Bazen yargıdan, bazen yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem muhalefetin hem de iktidara mensup milletvekillerinin oylarıyla reddedilmişti. Ama bu kez öyle olmadı. Bu kez özellikle hükümet milletvekilleri, bakanlar çok kararlı bir şekilde bu yasanın arkasında durdu ve yasa geçmiş oldu. Türkiye'ye de geçmiş olsun diyelim. Çünkü bu yasayla birlikte Türkiye'de zeytinlikler, orman sahaları, tarım alanları artık ciddi olarak tehlike altında ve Türkiye bir yandan zeytinde, tarımda, birçok alanda üretimini arttırmak için çiftçiler, köylüler, üreticiler ciddi çaba gösterirken bir yandan da bu tür yasal düzenlemelerle aslında bu alanların yok edilmeye başlandığını görüyoruz. Toplam 21 maddeden oluşuyor bu torba yasa ve köylülerin tüm direnişine rağmen biliyorsunuz günlerce Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde eylemler yaptılar, açlık grevi yaptılar ama buna rağmen kabul edildi. Tabii Türkiye için zeytinin çok büyük bir önemi var. Türkiye dünyanın sayılı zeytin üreticilerinden birisi ve 2024 yılında 3.6 milyon ton zeytin üretimiyle gerçekten rekor bir seviyeye ulaştı. Ve Türkiye'de 172 milyon meyve veren, 32,5 milyon da henüz meyve vermeyen zeytin ağacı var. Toplamda 205 milyon ağaca ulaşıldı. Bu ağaç sayısının artmasında yine bu hükümet döneminde 2009 yılında tabii özellikle zeytinle ilgili faaliyet gösteren kurumların, üreticilerin de çabasıyla o dönemde bir kampanya başlatıldı ve Türkiye 100 milyon civarında olan zeytin ağacı sayısını iki katına çıkardı. Buradaki temel amaç Türkiye eğer Avrupa Birliği'ne üye olursa hani o dönemki zeytin ağacı sayısı dikkate alınarak bir kota verilecek. Dolayısıyla zeytin ağacı sayısını hızla arttıralım diye bir çaba içerisine girdi ve bu da sonuç verdi. Bugün 205 milyon Zeytin ağacı varlığına ulaşmış Türkiye'nin bu zeytincilik yasasını değiştirmesi ve zeytinlik sahaları madenciliğe açması gerçekten kabul edilebilir bir durum değil. Zeytincilik yasası 1939'dan beri yürürlükte ve zeytin sahalarının içinde ve bu sahalara en az 3 kilometre mesafede zeytinin bitkisel gelişimini, çoğalmasını engelleyecek, kimyasal atık oluşturacak tesis yapılamaz, işletilemez deniliyor. İşte değiştirilen madde tam olarak burası ve zeytinlik sahalar ne yazık ki madenciliğe açıldı. Bu sadece Muğla bölgesindeki 3 termik santralin olduğu bölge için yapıldığı söylense de bu Türkiye genelinde zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki görüşmelerde de bunu gördük. Türkiye genelinde uygulanacak bir yasa olarak tarihe geçmiş oldu. Dediğim gibi daha önce 2003, 2006, 2008, 2009, 2010'da, 2013'te, 2014'te, 2017'de, 2022'de hem Mart ayında hem daha sonra Aralık ayında benzer düzenlemeler yapılmak istendi. Ama her seferinde geri döndü, geri çevrildi. Bu kamuoyunun da baskısı ve tepkisiyle. Ama bu kez ne yazık ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu yasa kabul edildi. Şimdi elektrik üretimi amacıyla zeytin ve orman sahalarının olduğu alanda ağaçların kesilmesi, taşınması ve yerine kesilen ağaç sayısı kadar ağaç dikilmesi öngörülüyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi komisyondan da böyle geçti. Genel kurulda verilen bir önerge ile 11. maddede bir değişiklik yapılarak kesilen ağaç sayısı kadar değil, iki katı kadar ağaç dikilmesi şeklinde kabul edildi. Bu ne kadar uygulanır, ne kadar gerçekçi ki iki katı değil 100 katı dikilse ne olacak? Mevcut zeytin ağaçlarını yok ettikten sonra bunun da çok bir anlamı yok. Çünkü diktiğiniz zeytin ağacının meyve vermesi veya taşınması öngörülüyor. Taşındığı yerde verime gelmesi falan hepsi aslında bana göre bir göz boyama, göz göre göre bu ağaçlar yok edilecek. Burada önemli düzenlemeler var aslında, sadece zeytin ağacı için değil, genel olarak da yani ormanlar için, tarım alanları için de diyor ki kamu kurumları çevresel etki değerlendirmesi, yani ÇED raporu, ki bu önemli bir rapor, önemli bir çalışma. Hani orada o yatırımın yapılıp yapılmayacağına bir anlamda bu rapor doğrultusunda karar veriliyor. Ve kamu kurumları çevresel etki değerlendirmesiyle ilgili 3 ay içerisinde görüş bildirmezse maden faaliyetlerine izin verilmiş sayılacak. Yani kamu kurumları bu konuda bir görüş bildirmezse tamam, bu demek ki kabul edilmiş deyip madenciliğe izin verilmiş olacak. Devlet Ormanlarında Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü 24 aya kadar bedelsiz izin verebilecek bu yeni yasayla birlikte. Aslında maden şirketlerine diledikleri alanda proje yürütme izni veriliyor bu yeni yasayla. Bugüne kadar dediğim gibi 10 kez geldi. Her seferinde geri döndü. Umarım ki bu kez Anayasa Mahkemesi'ne, diğer yargı yoluna götürülüp bir şekilde tekrar geri döndürülmüş olur. Bundan en çok olumsuz etkilenecek olanlar elbette ki bu maden sahalarının olduğu ona yakın köylerin, köylülerin yaşayacağı. Çünkü sadece Muğla'da 40'ın üzerinde köyün zorunlu olarak göçe tabi tutulacağı ifade ediliyor. Yani atalarından kalan toprakları bir anlamda torunlarına miras bırakamadan terk edecekler. Yani ben tabii ki şeyi karşılaştırmak dahi istemem. Hani zeytin mi kömür mü, işte zeytinin kilosu şu kadar, madenin kilosu şu kadar. Böyle bir karşılaştırmaya gerek bile yok. Tabii ki zeytin. Binlerce yıldır bu topraklarda zeytin yetiştiriciliği yapılıyor. Kömür dediğiniz işte çıkarıyorsunuz, geçip gidiyor. Dolayısıyla hani madencilik elbette ki uygun yerlerde olduğu takdirde çıkarılması, kullanılması önemli. Ama zeytin mi maden mi denildiğinde benim hiçbir zaman aklıma maden gelmiyor açıkçası. Zeytin, çünkü zeytin binlerce yıldır ve bundan sonra da yine binlerce yıl bu ülkeye, bu ülkenin insanlarına bir ürün olarak hem beslenmede hem ekonomide her açıdan ciddi katkıları olacaktır. Sadece Muğla'daki 3 termik santral için dediğim gibi alınmış bir karar olarak görünse de bu ülke genelinde uygulanacak. Tabii zeytin ve zeytinyağı Türkiye için en önemli ürünlerden birisi. Sadece bir örnek vermek isterim burada.
Türkiye'nin Avrupa Birliği'nden aldığı coğrafi işaretler var. Yani o ürünün ne kadar kıymetli, ne kadar değerli, ne kadar yerel olduğunu gösteren ve korunması gerektiğini gösteren bir göstergedir bu. Türkiye bugüne kadar Avrupa Birliği'nden 36 ürün için coğrafi işaret tescili aldı. Bu ürünlerden 7 tanesi zeytin ve zeytinyağı. Ya bu bile aslında Türkiye için, ülke için zeytin ve zeytinyağının ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bakın Milas zeytinyağı, Gemlik zeytini, Edremit zeytinyağı, Milas yağlı zeytini, Edremit Körfezi yeşil çizik zeytini, Aydın Memecik zeytinyağı, Aydın Memecik zeytini, yani 7 tane ürünümüz Avrupa Birliği'nden coğrafi işaret almış. Şimdi bu yasayla bu zeytinlikler, bu zeytinyağının üretildiği zeytin ağaçları kesilecek, taşınacak, yok edilecek. Ya böyle bir şey kabul edilebilir mi? Kaldı ki uluslararası yarışmalarda da en çok yine bu bölgedeki zeytin üreticileri, onların ürettiği zeytinyağları ödüller alıyor. Bu yasanın uygulanmasında yine sıkıntılar olacak, ciddi sorunlar yaşanacak. Yani Ankara'ya kadar gidip zeytinliklerini savunmaya çalışan köylüler, açlık grevi yapan üreticiler bu yasa uygulandığında, yani köyleri taşınmak istendiğinde, göçe zorlandığında, ağaçlar kesildiğinde, ağaçlar taşınmak istendiğinde mutlaka yine eylem yapacaklar, yine tepki gösterecekler. Yani ülkede ciddi bir gerginliğe neden olacak gibi görünüyor. Tabii Tema Vakfı bu konuda en çok mücadele eden kurumlardan birisi. Birçok sivil toplum kuruluşu bu konuda ciddi bir çaba gösterdi. Ki Tema Vakfı biliyorsunuz erozyonla mücadele amacıyla kurulmuş. Ama son yıllarda Türkiye'nin geldiği noktada ülkenin her yerinde bir yandan maden sahalarının sadece zeytinleri değil, ormanları, tarım alanlarını, sulak alanları, kültürel varlıkları tehdit etmesi nedeniyle Tema Vakfı artık erozyonla mücadeleyi bir anlamda sürdürse de asıl işi bu ülke genelindeki bu aykırı işte doğayı, ağaçları, yaşamı yok eden çalışmalara karşı mücadeleyle geçiriyor. Tema Vakfı Başkanı Deniz Ataç'ın dediği gibi suyumuz, toprağımız, zeytinliklerimiz, ormanlarımız, kültürel varlıklarımız Cumhuriyet tarihinde hiç olmadığı kadar tehlike altında. Gerçekten de bunu birçok yerde görüyoruz. Birçok yerde bunların yaşandığını görüyoruz. Ve bu konuda özellikle bu son Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu yasa görüşüldüğünde Geçmiş yıllardan farklı bir durum oldu. O da şu. Geçmiş yıllarda yine bu konu gündeme geldiğinde zeytin üreticileriyle birlikte ihracatçılar, sanayiciler, yani bu işin içinde olan hemen herkes, odalar, borsalar tepki gösteriyordu. Bu sefer bu tepkilerin çok cılız kaldığını, üreticilerin, sivil toplum kuruluşlarının adeta yalnız bırakıldığını gördük. Tabii bu topluca bir tepki olmayınca da bence daha kolay yasayı geçirdiler. Geçmiş yıllarda işte muhalefet milletvekilleriyle birlikte özellikle Ege'nin, Marmara'nın, Adana gibi, Antakya gibi, yani zeytin yetiştirilen her bölgedeki milletvekillerinin bu işe karşı çıktığını, hatta bir dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konuda bir araştırma komisyonu kurulduğunu, yani topyekün bir karşı duruş varken bu kez ne yazık ki muhalefet milletvekillerinin dışında iktidar mensubu milletvekillerini biz bu konuda hiç zeytinlikleri savunur konumda görmedik. Tabii bütün bunlar üst üste gelince de ne yazık ki bu yasa geçti. Bundan sonra gerçekten de zeytinliklerimiz, ormanlarımız, sulak alanlarımız, tarım topraklarımız ne yazık ki tehlike altında. Umarım ki bunu en az zararla atlatabilelim. Çok umudum yok açıkçası ama yine de bu temennide bulunmak isterim. Çünkü yani öyle görünüyor ki bu maden şirketleri yıllardır bunun lobisini yaptılar, mücadelesini verdiler. Şimdilik onlar kazanmış görünüyor. Umarım ki uzun vadede zeytin ve zeytinci kazanır. Tabii ki biz de yakından takipçisi olacağız.